Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. N-Deklination örneklerimiz var. Birlikte bakalım. Satıcı müşteriye yardım ediyor. Evet arkadaşlar, satıcı der Verkäufer yardım ediyor. Helfen, hilft oldu. Şimdi burada bizim N-Deklinasyona uğrayacak kelimemiz müşteri, der Kunde. Burada datif halde arkadaşlar. Datifte dem oldu. Kunden. Sonuna n aldı. Bir öğrenciyle konuşuyor. Yani konuşan kişi er ya da sie olabilir. Er diyelim. Sprechen, spricht oldu. Mit datif yapacağız. Öğrenci, der Student, mit bir öğrenci, einem Studenten. Arkadaşlar. Sonuna yine n geldi. Bir gence soruyorum. Junge. Der Junge kullanacağız burada. Ich frage, fragen akuzatif oluyor. Einen oldu. Junge sonuna ne aldı yine? N aldı. Bazı isimler burada mesela Kunde, burada Student, burada Junge. Nominatif tekil hal dışında arkadaşlar sonuna hep çekime uğradıklarında n alıyor. Biz buna N-Deklination diyoruz. En erken B birde göreceksiniz. Bakın datif oldu. Kunde, Kunden oldu. Student, Studenten oldu. Yine belirsiz artikel datif. Einen akuzatif oldu. Junge, Jungen oldu. Yani nominatif ve tekil hal dışında hep n aldığı için N-Deklination diyoruz arkadaşlar bu isimlere. Bu isimlerin artikeli hep der'dır. Bunların listeleri var. Dilerseniz oradan bakabilirsiniz. O şekilde ayırt ediyorsunuz. Kullandıkça da pekiştirirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.